Merhaba arkadaşlar. Bir gaz sorusu çözeceğim bugün. Bakalım sistemde sabit sıcaklıkta M iki musluğundan sıfır virgül sekiz gram helyum dışarı alınıp M bir musluğundan da sıfır virgül dört gram hidrojen gazı eklenirse piston nerede durur şekliyle sormuş. Öncelikle arkadaşlar gramları bir mol yapalım. Hidrojenin M A'sı iki ise sıfır virgül altı gram H iki gazı nedir? M bölü M A'dan düşünelim. sıfır virgül altı bölü ikiden sıfır virgül üç mol hidrojen varmış. Yan taraftaki helyum gazının molünü de biz bulabiliriz. Nasıl? P V N T bir yazıyorum. Pistonlu kaplarda iç basınç dış basınca eşitti değil mi? Yani hidrojenle helyum basınçları aynı. Sıcaklık sabit, o bana söylemiş. R sabit, hacim doğru orantılıdır. N kaldı. O zaman bölmelerin eşit olduğu da verilmiş. bir, iki, üç birim sıfır virgül üç mol ise bir, iki, üç, dört birim sıfır virgül dört moldür. Bunu bulduk arkadaşlar. Helyum sıfır virgül dört ilk durumda. Şimdi ikinci durumu ben bir daha çizmek istiyorum. Ee, ne demiş burada? sıfır virgül sekiz gram helyum dışarı alınıp sıfır virgül sekizi dörde böl sıfır virgül iki mol mü helyum dışarı al diyor. Bir de sıfır virgül dört gram hidrojen gazı eklenirse demiş. Onu da mol yapalım hemen. sıfır virgül dört bölü ikiden sıfır virgül iki mol hidrojen ekliyoruz. Yeni durumu bir daha çiziyorum arkadaşlar. Piston nerede durur bulacağız. Şimdi sıfır virgül üç mol hidrojen vardı. sıfır virgül iki daha ekliyoruz. Burada sıfır virgül beş mol hidrojen gazı oldu. Yan tarafta sıfır virgül dört ilk durumda vardı. sıfır virgül iki dışarı alınıp yani sıfır virgül iki mol helyum kalsın diyor. Şimdi piston nerede dururu nasıl buluruz? Yine P V N T yazdım. Bu gazların basınçları yine sabit piston olacak. Sıcaklık sabit, R sabit, hacimle mol doğru orantılıdırdan gideceğiz. Eğer bu beş V'lik hacim kaplarsa bu iki V'lik hacim kaplayacak. Yani piston şurada durur diyebiliriz. E ne dedim ben şimdi? Birimlere bakalım. Yukarıda bir, iki, üç burasıydı. dört de ikinci kap. yedi birim var zaten değil mi? O zaman yedi V dedik, yedi ise her bir V bir anlamına geliyor. Bir bölme. O zaman piston nerede durdu en son gösterelim. Buradan beş birim gidecek. bir, iki, üç, dört, beş ya da sağ taraftan sayarsak iki birim gidecek. E noktasında durmuş oldu. Şöyle sileyim. E noktası cevabımız.